İyi akşamlar. yirmi yedi Kasım Pazartesi gününün ve haftasının astrolojik öngörüsü için birlikteyiz sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi pazartesi günü yani, yar-, yani yarın, e, dolunayını yaşayacağız, e, Kasım ayının ve haftaya da dolunay etkisiyle açıyoruz. Ay İkizler Burcu'nda başlıyoruz günümüze. Tabii Güneş'e ve Mars'a karşıt olacağı için gergin bir enerji. Satürn deseniz öylesine. E, ben size ne anlatayım? <laughs> Oldukça gergin bir haftaya giriyoruz. Gerçek bir savaş enerjisinin olduğu bir hafta diyebiliriz. Arkadaşlar bu haftanın mottosu olsun. Lütfen herkese sensin kardeşim, kralsın, sen ne dersen o. Haklısınız beyler. Bu evde son, son sözü ben söylerim, karım ne derse o deyin, kurtulun. Sevgili hanımlar, kocam varken bana laf mı düşer deyin, kurtulun. Yani artık iş yerinizde böyle, dışarıda böyle, trafikte böyle, herkese yol verin. Xanax mı alırsınız? Efendime söyleyeyim, uyku ilacı mı içersiniz? Evden dışarıya çıkmayıp mümkünse rapor alıp yıllık izin mi kullanırsınız? Gerçekten enteresan bir hafta. Diyeceksiniz ki her haftaya böyle diyorsun. Enteresan. Maalesef üzücü bir e, haber. Birçoğunuz duymuşsunuzdur. E, içinde Türk e, personelin de olduğu bir gemi, e, İsrail gemisiymiş, Türk bayraklı, e, kaçırılmış. Zaten e, şimdi bu ikizlerde olacak, haftaya da böyle başlıyoruz, Dolunay'da böyle. İkizler yay karşıtlığıyla başlıyoruz. Bu da ne oluyor? Yay fanatizmi anlatır, dinleri anlatır, aşırı bağlılığı, körü körüne bağlılığı anlatır. Bu yüzden çatışmaların olabileceği, gerçekten oldukça çatışmalı bir hafta. Bu yüzden çatışmaların olabileceği bir hafta ki gemi kaçırılması olayıyla keza başladık. Zaten kısıtlanma, baskılanma oldukça yoğun olacak bu haftada. Gerçekten arkadaşlar şaka bir yana çok ciddiyim. Kriminolojik olaylar da artabilir. Küçücük kavgalar çok büyüyebilir. Lütfen arkanızı dönüp gidin. Belki de arkanızı dönüp gitmeniz gereken en önemli hafta. Çünkü ciddi sert açılar var. İşte hmm, mesela bir Şiron karesi olacak, ay karesi olacak. Burada hastalıklar tetiklenebilir. Üst solunum yolu hastalıkları özellikle. Gribal enfeksiyonlar ve en çok da çocukları etkiler. Lütfen vitamininizi, beslenmenizi ona göre yapmanızı tavsiye ediyorum. Öte yandan e, Antares dediğimiz bir kraliyet yıldızı vardır. Güneş de Mars da e, bu hafta o yıldızı e, ziyaret edecek. Zaten Mars ateş enerjisidir, harekete geçme enerjisi. Yay ateş grubu bir burçtur. Gerçekten agresyonun yüksek olduğu, savaş enerjisinin çok olduğu bir haftaya giriyoruz. Hem kişisel hayatımızda, hem ruh dünyamızda, hem aile içinde, hem işte, hem trafikte, hem ülkeler arasında böyle bir enerji aktif. Gerçekten hani eşinizle futbol yüzünden Takım yüzünden kavga edebilirsiniz. Gerçekten böylesine bir hafta. O yüzden gerçekten herkesin dönüp arkasını susup gitmesi çok önemli. Bunları niye anlatıyorum? Moralimiz bozulsun diye değil. Bu etkileri bilelim ki ona göre davranalım. Birisi size saldırmaya mı kalkıyor? Dönüp gidin ki bunlardan olumsuz etkilenmeyin diye anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü ben de sonuçta aynı evrende yaşıyorum. Burada en önemli şey Antares savaş yıldızıdır ve güç e, savaşlarının çok olduğu. Benim sözüm geçer, ben yaparım. Çünkü ben patronum, çünkü ben senin şefinim, çünkü ben senin müdürünüm, çünkü bu evin reisi benim, çünkü bu ilişkide benim sözüm geçer gibi. Ağır, manipülatif söylemler, egosal söylemler gerçekten egonuzda boğulmanıza sebep olabilir. Lütfen bu güç savaşlarından ben ne dersem o olur. Bu hafta hiç hiç havası değil yani. Onu bir es geçin. Gerçekten kendi egonuzda boğulabilirsiniz. Öte yandan bir Neptün-Merkür karesi yaşayacağız. Bu nedir? Aldanma, aldatılma, mantıklı düşünememe, koordinasyon sıkıntısı, e, işlerle ilgili halletmemiz gereken resmi işlerle ilgili dolambaçlı mevzular. Burada ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka e, bir hukuk insanına danışmamız gerekiyor. Öte yandan eğer bir dava açacaksak bu hafta için hiç uygun değil. Bu hafta bir dava mı açmanız lazım? Hani mümkünse açmayın da çok çok açmanız gerekiyorsa perşembeyi kullanabilirsiniz. Ayın en azından yengeçe geçip kendi evinde biraz rahat etmesini kullanabilirsiniz. Ama mümkünse dava açmayın. Uzlaşma yoluna gitmek sorunları çözebilecek tek e, gerekçedir, tek şarttır uzlaşma yoluna gitmek. Burada aldanma, aldatılma çok olur. Fark etmeden atılan imzalar, fark etmeden verilen sözler ya da tartışma esnasında kızgınlıkla söylediğiniz şeyler gerçekten başınıza iş açabilir. Lütfen sakinliği koruyalım burada. Öte yandan e, yalan haber çok olur. İkizler e, etkisi aktif. Yalan haber çok olur. Duyduğumuz e, şeylere lütfen inanmayalım. Gördüklerimizi bile araştırıp inanalım. Kendi gözümüzle gördüğümüzü bile. İftira, yalan e, çok fazla olur. Asparagas haber çok olur. Ama bir yandan da ifşalar da olacaktır. Görmeden, emin olmadan inanmayalım yani öyle bir havada olacak. Ee, uluslararası e, platformlarda da sıkıntılı bir haftamız olacak tabii ki. E, çatışmalar, sert söylemler, ego savaşları falan filan oldukça kızışık ortalık. E, diğer yandan geçiyorum Plüton-Venüs karesi. Tabii ki hepimiz için çok önemli bu, biliyorum sevgili danışanlarım, sevgili takipçilerim için. Burada ilişkiler devreye giriyor Venüs ve para devreye giriyor. Gerçekten para piyasalarında inanılmaz türbülans gözlemlenebilir. Aynı şekilde ilişkilerde de. Yani düzgün giden ilişkinizde bile sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hep bir güç savaşı var gökyüzünde, her alanda. Zihninizde, duygularınızda, ilişkilerinizde, harekete geçiş şeklinizde, iş yerinde. Lütfen güç savaşları. Plüton bastırıyor, Satürn bastırıyor, o bastırıyor, bu bastırıyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Sakin kalacağız. Gerçekten sakin kalan kazanacak. Lütfen olabildiğince birbirimize de hatırlatalım.
Diğer taraftan bakıyoruz, paraya çok dikkat edelim lütfen. E, ilişkiler çok gergin. E, düzgün giden ilişki bile, yani hani kötü gidenleri saymıyorum artık da, düzgün giden ilişkilerde bile sıkıntı yaşanabilecek durumda. E, bu hafta bu Merkür-Neptün karesinden dolayı ayrıca arkadaşlar hiçbir yere özel kişisel bilgilerinizi, kredi kartı bilgilerinizi, kimlik bilgilerinizi, işte e-devlet şifrelerinizi lütfen güvenip yakınınızdaki insanlara bile vermeyin. Hiç uygun bir hafta değil. Eğer online alışveriş yapmanız gerekiyorsa güvenli ekstra kodlarla birlikte yapın. Asla kart bilgilerinizi vermemenizi tavsiye ediyorum ve çok güvenli olmayan siteler dışında hiçbir yerden alışveriş yapmamanızı tavsiye ediyorum hepimize. Eee... Perşembe günü nispeten e, bir yumuşayacak enerji, işte çarşamba öğleden sonra gibi. Bu ay Yengeç burcuna geçecek, en azından kendi evine geçecek. E, işte hmm, Merkür'ümüz artık son derecelerde. Lütfen iletişim konusunda biraz daha dikkatli olalım. Cuma gününden itibaren Merkür de Oğlak'a geçiyor. E, burada olayları ciddiye alıp daha ayaklarımız yere basan, daha sakin kararlar, o yaydaki aktiflik değil de daha sakin kararlar verebiliriz Cuma günü öğleden itibaren. Önemli işleriniz varsa arkadaşlar lütfen çarşamba e, olabilir, perşembe öğleden sonra olabilir, cuma öğleden sonra olabilir. Bu saatlere getirebilirsiniz. Öte yandan tabii ki Merkür Oğlak'ta da ne olur? Ciddiyetiyle bizi boğabilir. Her şeyi ciddiye alma, her şeyin detayını düşünme gibi durumlar söz konusu olabilir. Şimdi bu dolunayın etkisi ne kadar sürecek? Bu hafta boyunca sürecek. Böyle bir haftamız var. Sakin oluyoruz. Sakin davranıyoruz. Zaten yarın pazartesiyi anlatmaya gerek yok. Ay İkizler Burcu'nda açacağız. Güneş karesi karşıtlığıyla, Mars karşıtlığıyla ve Satürn karesiyle zaten on iki gibi de dolunayımız gerçekleşecek. Ne yapıyoruz? Bu hafta derin nefes alıyoruz. Ada çayı mı içersiniz? Antidepresan mı kullanırsınız? Evinizde ada çayı mı yakarsınız? Efendim sirkeli sularla mı meşgul olursunuz? Dualarınızı etmeden lütfen evden çıkmayın. Gerçekten Allah hepimize sakinlik versin. Ee, hepimize huzur versin. Kendimize mukayyet olabilme gücü versin. Artık e, dişimizi sıkmaktan diş kalmadı. Onun yerine rahat davranalım. İş olacağı yere varıyor arkadaşlar. Ne kadar savaşırsak savaşalım, maalesef fazlası olmuyor. Haftanın ve günün yorumu için uzun bir video olduğunun farkındayım ama uzun bir hafta olacak. Umarım kolaylıkla atlatırız. Burada biraz makara yaparak inşallah yumuşatmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada yorum hakkım kalmadığı için sağ olun, videolarımın altına çok yorum geliyor. Yorum hakkım kalmadığı için maalesef sorularınıza cevap veremiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoları detaylı anlatmaya çalışıyorum. Dinlemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın. İyi akşamlar.